Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün renk değişen Barbie'mizi aldık arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, şimdi buradan açalım. Nasıl? Ben çok merak ettim. Bakın arkadaşlar, burada bir şey gözüktü. Sürpriz paketleri de var.
Ben de açayım.
Çok güzel arkadaşlar açılması bu arada.
Şuradan alalım. Evet arkadaşlar, açtık. Şimdi kapağını açıyoruz.
Kapağı azıcık zor arkadaşlar. Çok güzel açıldı.
Arkadaşlar ben açayım. Açtım arkadaşlar.
Bakalım nasıl. Oo arkadaşlar.
Barbie'miz böyle.
Sürpriz paketler. Burada yazısı var. Bakalım hangi Barbie çıkacak bize acaba? Bakın arkadaşlar, bu şekilde Barbie'ler varmış. Bakın. Burada ne olacak? Gözüküyor.
Arkadaşlar burada da böyle sürprizleri var Barbie'miz. Barbie'mizin saçı. Barbie'mizin üstü.
Güzel.
Barbie'mizin ayakkabısı.
Arkadaşlar acaba bu nereden çıkacak?
Barbie'mizin üstü. Ya da başka bir şey bilmiyorum. Evet arkadaşlar, açtık.
Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Ay arkadaşlar, gümüş çıkacağını biliyordum çünkü gümüş de çıkabilirdi. Bizim Barbie'miz bu şekildeymiş. Acaba makyajın nasıl olacağını çok merak ediyorum. Kaynar suyumuzu bunun içine dolduracağız arkadaşlar. İlk kaynar suyumuzu dolduracağız. Onun için büyüklerden yardım alın arkadaşlar. Bunu küçükler yaparsa eli yanabilir. Oo, arkadaşlar acaba ne olacak bebeğim? Çok güzel. Acaba ben nasıl olacağım?
Evet arkadaşlar, sokalım.
Bakın arkadaşlar, bunu sokacağız. Bir dakika kolları.
Kollarımızı şöyle yapalım. Arkadaşlar rengi açılmaya başladı bakın.
Ay arkadaşlar, bacakların renginin şey olduğunu görüyorsunuz.
Şöyle şöyle.
Onun için azıcık daha dolduracağız. Çünkü arkadaşlar bunun kafasının rengi de full çıkacak tabii ki. Ay arkadaşlar, kulağı yüzü falan gözüktü. Siz de gördüğünüz gibi bakın. Altın sarı arkadaşlar. Demek ki bize buradaki altın sarı Barbie çıkacak. Bakın bu çıkacak kesin arkadaşlar. Kesinlikle o çıkacak. Saçı da pembe, ben tahmin ettim.
Sen şunu tutabilir misin suyu? Suyu tutabilir misin kafasını da? Açıp bize bir kafasına sokabilir miyiz? Şöyle ters çevir Barbie.
Ters çeviremiyoruz. Hala bacakları pembe tutmuş arkadaşlar.
Bir al Zeynep. Tut.
Ters bir şekilde yapacağız. O kadar şey yaparsak almakta zorlanabiliriz.
Kafamızı da yapıyoruz arkadaşlar. Bakın pembe kafası.
Bunlar da kilotlu çorap olarak geçiyor arkadaşlar. Çünkü onlar kilotlu çorap.
Bakalım. Başı geç.
Beş daha sokacağız Zeynep.
Bakın nasıl arkadaşlar, ben çok merak ettim. Arkadaşlar sırf sizin için bu Barbie'yi aldık. Yoksa almazdık. Gerçekten sizin için aldık. Bakalım geçmiş mi kafası?
Kafası da geçmiş.
Çok tatlı olmuş arkadaşlar.
Ama arkadaşlar üstü galiba şurası geçmemiş. He, bura kalkmış arkadaşlar. Ne güzel. Bakın arkadaşlar. Şimdi hediyelerimizi açacağız.
Evet, evet bu burada tatlış bir Barbie.
Şimdi şuraya koyalım.
Bakalım tıpatıp aynısı.
Bitireyim.
Tıpatıp aynısı. Arkadaşlar yüze bakar mısınız? Tıpatıp aynısı değil mi? Gerçekten çok güzel şunu.
Şimdi arkadaşlar elbisesini açalım.
Bu ne bilmiyorum ama arkadaşlar. Arkadaşlar tahmin ettiğim gibi altın sırt bir etek çıkmış. Hemen bu.
Arkadaşlar saçına bakın.
Tam arkadaşlar benim dediğim gibi çıkmış. Ben doğru söylemişim gerçekten de. Ay zor sokuluyor.
Arkadaşlar saç böyle. Ve arkadaşlar şöyle şurada bakalım neymiş arkadaşlar bu.
Azıcık zor ama arkadaşlar.
Arkadaşlar ayakkabısına bakın, çok güzel.
Evet her şey altın sarı arkadaşlar.
Bunu şimdi koyayım.
Bunu hemen giydirelim bebeğimize.
Bir tane daha açalım arkadaşlar. Bir tane daha hediyemiz var.
Hemen ay ayakkabı gitti. Ay arkadaşlar şuradaki güzelliğe bakın ya.
Arkadaşlar bunlar da küpeleri galiba. Şöyle takabiliriz.
Ay arkadaşlar ben küpe olacağını tahmin etmedim.
Çok tatlı.
Kalpli bir küpe ve bunun şuradaki kulaklarındaki deliğe sokun. Bakın benim de kulaklarımdaki deliğe küpe soktuk arkadaşlar.
Bunu da buraya koyuyoruz arkadaşlar. Saçı.
Sokağa. Zorlandık.
Evet arkadaşlar. Ay, arkadaşlar çıktı.
İlk o zaman biz şeyini yapalım.
Sen küpelerini giydir.
Ay arkadaşlar ben çok heyecanlıyım gerçekten. İlk defa renk değiştiren bebeği aldım. Çok güzel.
Öbürünü de takalım.
Ay arkadaşlar kafası döndü bir anda takamadım.
Arkadaşlar en son saçını takalım.
Arkadaşlar en son size bunu göstereceğiz. Bunun küçük büyük hayvanları da var görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar saçımız böyle oldu.
Şurada. Çok güzel.
Saçlarımız çok uzun arkadaşlar. Eteği böyle.
Böyle.
Barbie'miz böyle. Şu arkasını falan gel.
Evet, başka sürpriz paketimiz kalmadı arkadaşlar.
Arkasını gösterelim. Böyle oldu arkadaşlar.
Çok güzel arkadaşlar ya. Gerçekten ben bu bebeği çok beğendim.
Saçları da moda arkadaşlar. Bakın.
Evet, burası şey galiba başka sürpriz paket kalmadı. Evet arkadaşlar kalmamış. Bakalım olmuş mu arkadaşlar?
Bakalım nasıl benziyor. Şöyle kağıdımızı.
Şu pembe pembe tamammış. Hemen arkadaşlara göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Şuradaki gördüğünüz pembeyle bu aynı mı?
Aynı bence. Tıpatıp aynısı değil mi?
Evet arkadaşlar.
Saçı var, kalpli küpesi var. Çok beğendim.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Lütfen kanalıma abone olun. Ben sizi çok seviyorum. Bye bye.